Herkese selamlar. Bugün sizlere DECENTRALAND Mana'dan bahsedeceğiz. Mana Coin, Ethereum blockchain'i üzerinde çıkmış bir kripto para birimi. Onun Ethereum blok zincirini kullanıyor. Metaverse ve oyun projesi diyebiliriz kendisi için. Bir de bu alanda ilk olduğu için en büyüklerden birisi şu anda. 2017'de 24 milyon dolarlık ICO ile ortaya çıkıyor. Daha sonra kapalı betası 2019'da ve Şubat 2020'de halka açılıyor. Etkileşimli oyunlar, yayılan 3D sahneler ve çeşitli diğer etkileşimli deneyimler dahil olmak üzere birçok konuyu alanı bünyesinde barındırıyor. Şu anda web sitesindeyiz. Görüyorsunuz. Görselleri yani güzel bir Metaverse projesinin olması gerektiği gibi güzel görseller mevcut. Burada yüksek ihtimalle bu kıyafetler oyun içinden mana ile satın alabileceğiniz veya başka bu evrende başka bir kripto para birimi varsa o şekilde satın alabileceğiniz bir şeylerdir. Burada işte Metaverse'deki kişisel alanınız, kendi alanlarınızı yani arazilerinizi satın alabiliyorsunuz. Onun haricinde NFT'ler de mevcut kendi bünyesinde. Şimdi yere bir bakalım mı? Genel bakış yok ya. Şu anda web sitede kalmak en iyisi. Bu arada kurucularına da değinelim. Her ikisi de projedeki önemli pozisyonlardan ayrılan ancak halen Decentraland'ın yanında danışman olarak çalışan Ariel Melik ve Esteban Ordano tarafından ortaklaşa kuruluyor. Şu anda aynı pozisyonda değillermiş. Sadece danışman olarak yer alıyorlarmış. Ariel daha önce 2017 ile 2020 yılları arasında Decentraland'da proje lideri olarak görev yapıyor ve bir çevrim içi çeviri ajansı ve bir CRM platformu da dahil olmak üzere birçok girişim kurmuş bir seri girişimci olarak geçiyor. Ayrıca önde gelen bir Silikon Vadisi girişim fonu olan Charles River Ventures'ta analist olarak çalışıyor. Esteban Ordano'ya baktığımızda Decentraland'ın eski teknoloji lideri ve kripto para birimi alanında uzun ve çeşitli bir geçmişe sahip. BitPay Inc'te yazılım mühendisi olarak çalışıyormuş. Matic Network'ün danışmanı ve kısa bir süre içinde kendi akıllı sözleşme geliştirme şirketini işletiyormuş. Genel olarak bu şekilde, yani en büyük Metaverse platformlarından birisi Mana ve Sandbox şu anda. Şimdi CoinGecko verilerine geldiğimizde piyasa değeri 735 milyon dolar, 0,39 dolar seviyelerinde ve 735 milyon dolarda piyasa değeri var. 24 saatlik ticaret hacmi 44 milyon, 44.7 milyon dolar, dolaşım arzı 1.8 milyar, toplam arzı 2.1 milyar, maksimum arzda 2.1 milyar diyor ama bu ben sınırsız diye hatırlıyordum. Yüksek ihtimalle CoinGecko verileriyle CoinMarketCap verileri arasında farklılık var.
Ona siz de bakabilirsiniz. CoinMarketCap gibi maksimum arzına bakın. Çünkü ben bu projeyi sınırsız diye hatırlıyorum. Eminim neredeyse çünkü eski bir yatırımcısıyım. Şu anda mesela tüm zamanların en yükseğinde 5.85 doları görmüş. %93 düşmüş bu seviyelerden. Bir yıldan fazla diyor. Tüm zamanların en düşüğü. Yani buna çok bakmaya gerek yok. Zaten Metaverse projeleri 2020'de hype yaşadığı için o dönemde öne çıkan projelerden birisiydi Mana, Decentraland. Şimdi Twitter'ına baktığımda 8059 tweet'i var. 631.600 takipçisi var. Aktif bir hesapları var yani 8000 tane tweet atmışlar. 2015 yılında bu arada katılıyor. Burada işte mesela platformla ilgili şeyler var. Tutup kullanmak isterseniz bakabilirsiniz. Arada bu tarz Metaverse projelerinde de hani konser, monser o tarz şeyler ayarlayabiliyorlar. Bence takip edin. Zevkli olabilir yani, farklı bir deneyim. Ama şu anda bence en önemli nokta bu tarz projelerde şu gözlük bakın. Şu anda mesela şu gözlüğü her insan erişemiyor. Neden? Pahalı. Mesela Türkiye'den düşünelim. Tutup örnek veriyorum şu gözlük 2000 dolar olsun. Kaç kişi alabilecek? O gözlük de ilerleyen zamanlarda herkesin erişimi, yani şu anda cebimizdeki telefon gibi olduğu zaman işte o zaman ben dedim ki Metaverse projeleri akın akın gelecek. Bir de Metaverse projeleri şöyle güzel bir yanı var. Kripto paralar üzerinden çıkmış bir teknoloji bence. Hatta bence değil, yani kripto paralar sayesinde Metaverse iyice dile geldi. Kripto paralar sayesinde insanlar bunu konuşmaya başladı. Yani kripto paralar özellikle bu Metaverse'ü güzel bir şekilde dünyaya tanıttı bence. Kullanıcılar tarafından oluşturulan, yönetilen ve sahip olunan ilk merkezi olmayan Metaverse. Bu arada ilk mi bilmiyorum. Sandbox da ilk olabilir. Ona bakarsanız. Yüksek ihtimalle Mana'dır ilk, yani onu tam olarak bilmesem de. Farklı bölgeleri keşfedin, insanlarla tanışın, etkinliklerde parti yapın ve daha fazlasını yapın. Dediğim gibi ben kripto paralarda 3 tane, hatta 2 tanesini söyleyeyim. 2 tane ben alanı çok seviyorum. Biri Metaverse, ikincisi DeFi. Yapay zeka falan ayrı. Onları da çok seviyorum ama şimdi ikisi bir tık ayrı kefeye koyuyorum DeFi ile Metaverse'ü. Mesela baktığımızda eski seviyesine gelse diyelim 0,4'ten bir hesaplayalım. Şöyle hafif oynamalar olur tabii ki de, bir şey olmaz. Eski seviyesine gelse 13 kat. Mesela dün baktığım projede de bu şekilde. Hepsi eski seviyesine gelse 13-14 kat artabilecek potansiyelde. Yani kripto paralar şu anda o seviyede.
Sağlam bir düşüş yaşadılar. Yani tutup bir kripto paraya girdiğinde şu anda şöyle bir grafiği yoktur. İşte 2020'de hard pipe'ini yaşadı. 2022'de daha çok yükseldi. 2023'te şu anda da işte çok daha fazla yüksek. Yok abi, işte her şey Bitcoin'e bağlı olduğu için, Bitcoin bu kripto para sektörünün lideri konumunda olduğu için her şey ona bağlı. Düşerse düşer, yükselirse yükselir. Sadece mesela dominasyon, zaten insanlar şunu atlıyor. Dominasyon da mesela aşırı önemli. Belki onunla da ilgili bir video yaparım. Çünkü Bitcoin dominasyonunu özellikle ben ayıyla boğaya geçişte çok önemsiyorum. Mana bu şekildeydi. Herkese iyi seyirler.